Herkes gelmeli diyor. Kim gelemez? Çok acil durumu olan, nöbetçi olan, hasta olan, gelemeyecek kadar rahatsız olan, onun dışında herkes gelmeli. Neden? Bu toplantımız, bu toplantıda yapacağımız konuşmalar hepinizi ilgilendiriyor. Ben seni seçtim artık beni ırgılamıyor. Ne yaparsan yap. Yok. Olur mu öyle şey? Ne yaparsak hepsi seni ırgalıyor. Senin adına yapıyoruz. Sonunda kabak senin başına patlayacak. Ne demek yani ben ırgalamam? Mazeretsiz üç kere bu toplantıya gelmezsen diyor, cenaze namazın kılınmaz diyor örneğin. Ne demek bu? Yani ben devlet ne yapmış, ne demiş, ne bilgi vermiş, ne almış, beni ırgalamıyor demektir ya. Mazeretsiz üç kere cumaya gitmemek, hani halk arasında öyle deniyor ya. Üç kere devletin seni toplantıya çağırıyor, sen bu çağrıyı hiçe sayıyor, gelmiyor mu? Bana ne? Bana ne olur mu ya? Ya Allah'ın hükümlerinden, ona göre hükmeden devletin yaptıklarından bana ne olur mu? Buna bana ne diyen adamı ne yaparlar? Adamı tuttuğuyla kuyruğundan cehenneme atarlar. Yani öyle değil mi arkadaş? Bana nesi olur mu bu işin? Rızanla bilerek biat etmişsin. Ondan sonra da bana ne? Bana nesi olur mu? Sana ne, ona ne, buna ne de bir bana mı ne? Bana da ne? O zaman ne olur o devlet? Mecbursun, bir yük almışsın, geleceksin. Haftalık insanlar biliyorsunuz işinde, gücünde, bağında, bahçesinde, sürüsünün başında, orada, burada, dünyada, yurtta olup bitenleri yakinen takip edemeyebilir. Dünya işleri insanları alır götürür, meşgul eder. Bağda, bosta, işte ben buraya geldim mesela, dil bilmiyorum filan, radyoda dinliyorum. Şimdi Türkiye'de yer yerinden oynadı mı? beş metre şuraya mı gitti, üç metre yukarı mı çıktı, hiç haberim yok. Evet. Ve bunu Cuma'da bu durumdaki insanları, millet hepsi öyle aşağı yukarı topluyor ve hesap veriyor. Diyor ki şöyle şöyle oldu, sizin adınıza şöyle şöyle yaptık, böyle böyle ettik. Bize biat etmediniz mi? Bize işlerinize emanet etmediniz mi? Evet. Şunları yaptık, evet. Şu konularda dünyada şunlar şunlar olup bitiyor. Bize şu tuzakları kuruyorlar. Şöyle şöyle bir hal var, dikkat edin. Dalgaya gelmeyin, tuzağa düşmeyin. Yani ümmeti uyandırıyor böyle. Haftalık bakım yani. Akünün suyuna da bakıyor, asidine de bakıyor. Buyur, şanzımanın yağına da bakıyor, diferansiyele de bakıyor. Motor yağına da, kayışları da yokluyor. Yolda giderken kopmasın diye. Tabii. E böyle, böyle ümmet, haftalık bakım gören ümmete bir arıza gelir mi lan? Acanta durur yani. Öyle bin duruyor. Hiç acantalığından düşmez. E tabii ümmet o halde iken şimdi Muaviye'nin bakımında o kayışa bir kertmik daha atıyordu. <laughs> Onun için ki on gün daha gidecek kayış beş güne o kopuyor yani. Yezid'in gününde bile motoru bilerek tamam abi diyor, motora hiç yağ koymuyor mesela. <laughs> Daha eve varmadan motoru saldırıyor. Anlatabiliyor muyum? Niye ümmet bu hallere düşmüş, şakası var mı yani? Bakım yapılmamış efendim, bakım.
Bir teşbih ama herhalde uyuyor değil mi? Yani durumu açıklamakta sanıyorum biraz ışık veriyor yani. Gerçekten öyle. Şimdi <clears throat> daha sonra mesela Beni Ümeyye'nin rızası hilafına, ümmetin rızası hilafına iktidarı ele almış olması, oyunlarla, dolanlarla, ve hakem hilesi, ötesi, berisi, mızrakların ucuna Kur'an sayfaları bilmem neler filan takmaları filan, herkese bir istikrah, bir kerihlik, yani böyle istemezlik getirdi, yani rızasızlık getirdi normal olarak. Çünkü hile insanlar tarafından doğal, doğal olarak hoş karşılanmıyor. Kimse kendine hile yapılmasından hoşlanan olur mu beyler? Örneğin şurada var mı öyle birisi? Ben bana yapılan hileden hoşlanıyorum <laughs> diyen birisi çıkabilir mi? Yani senin tahtan noksan mı diye soruverirler adama sonra. Değil mi? <laughs> Bu mümkün değil. Onun için eğer zaten Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle bir şey söylediği söyleniyor. Diyor başkasına yapmayı düşündüğün şeyin kendine yapılmasını düşün. Nasıl karşılarsın? Yani yapacağın şeyi şurana sor diyor. Sana yapıldığında nasıl karşılarsın? Eğer iyi karşılıyorsan sen de başkasına yap. Gerçekten öyle. Yani hile yapılmasından hoşlanır mısın? Yok. O zaman başkaları da hoşlanmaz, hoşlanılmayacak şeyi yapma. Şimdi Beni Ümeyye zamanında iktidarı zorla elde etmişler. Abdullah İbni Zübeyir'in Mekke'deki idaresine de son vermişler Haccac bin Zalim tarafından daha sonraları. Ne yapıyorlar? Cuma olduğu zaman yani millet gidiyor mesela daha evvelki konuşmaları filan dinliyor. Cuma kılınacak, yani resmi toplantı başlayacak. Sahabenin, tabiinin ileri gelenleri İbrahim en-Nehai filan gibi terk ediyorlar. Çıkıp evlerine geliyorlar. Beni Ümeyye bakmış, bunlar Müslümanların ileri gelenleri, sevilen takvasıyla, ilmiyle meşhur kişiler olan bunlar toplantıya katılmıyor. Peki bu millete ne demek bu? Mesaj yolluyorlar. Yani bunlar gayrimeşru iktidar, bunların iktidarı meşru değil, bunların toplantısına da gidilmez. Buyur, siz de gitmeyin manasına geliyor. Hemen askerleri yolluyorlar, döve söve, sürüye sürüye getiriyorlar ve diyor ki birisine, hatta İbrahim en-Nehai'yi getirirken diyor bana bak. Vallahi ister kıl ister kılma. Namaz kılmışın kılmamışın umurumda değil. Ama sen cuma kılınırken o camide olacaksın. Yoksa bizim iktidarımızın meşruiyeti güme gider. Millet seni orada görecek. İster yat kalk, istersen Fatiha okuma da küfür oku bize. Bunu ne yaparsan yap ama orada ol. Orada seni görmezsek, senin gibi kişiler orada görülmezse millet bizi zaten bir şeye takmıyor. Ha, onun için o camiyi yakarız.